Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden neydi ya? Günleri unuttum artık burada kala kala. Neyse, biz kahvaltıdayım. Bir saniye. Bunu kızım için aldım zaten. Püskürtler de kızım için bazen değiştiriyor. Benim kahvaltım bu kadar. Bak, bir çayım var. Şimdi eşimi bekliyorum. Ondan sonra başlayacağım. Dün video gelmedi çünkü aşırı derece migrenim tuttu. Odadan çıkmadım. Size ne diyeceğimi bilemediğim için e, telefonu kapalı tuttum. En iyisi dedim. Ama gerçekten çok kötü başım ağrıyordu. Neyse, onu da atlattığıma göre, yani tam atlatmış olamadım da yine böyle bir şeyleri batıyor böyle baş ağrısı. Neyse. Bugün iyiyim ama. Yani biraz dünden daha iyiyim. Hayırlısı, iyi günü geçirelim. Son beş günümüz kaldı. Bakalım. Eve geri gitmek de güzel bir şey. İzin de, izin de güzel bir şey yani. Güzel. Uykum var gördüğünüz gibi. Saat sekizde kalktım ama dün gece baş ağrısından saat dörtte uyudum. O bayağı ağırdı benim için ya. Sabah saat dört beş gibi uyuma. Neyse, ben sonra tekrardan açarım. Çünkü gene gezeceğiz dışarıda. Belki. Çünkü çok sıcaksa tabii gene evde kalacağım. Çünkü kızım güneşe çıkamaz, doktorun tavsiyesi. Yoksa gene ateşlenir dedi. Bir de beş gün kaldı, ateşlenirse üç günümü gene odada geçecek. Oo, işim var o zaman. O yüzden hastalanmadan en iyisi önlem almak. Öyle. <laughs> Arkadaşlar, girişte oturuyoruz şu an. Ee, kokteyl sipariş edeceğim. Bizim odamız daha temizli, temizlenmesi gerekiyor. O yüzden burada bekle koyuyoruz. Kız da düşecek yine, buraya gel anne. Şuraya bak, şuraya çıktı. Lakom. Yukarıda kaldı öyle ya. Gel annem.
Kızı kurtardığıma göre size ortamı gösterebilirim. Eşim. Patronlar herhalde, yanlış anlamadıysam resme bakıyorum ama. Böyle gözüküyor. Giriş şuradan giriliyor aynen. Az önce beyefendi girdiği gibi. Güzel yapmışlar. Çok şık yapmışlar. Bar da şurada arkada oluyor. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün resminin altında.
Bütün çocuklarımızı bahçeye bekliyoruz. Yeah, right now, three minutes. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün son günümüz otelde. Ee, birazcık seviniyorum. Çünkü evimi özledim. Ama biraz da sevinemiyorum çünkü izinimiz on dört gündü. Sadece dört günü ondan iyi geçti. Gerisi hepimiz hasta geçtik. O beni birazcık üzüyor. Ama yapacak bir şey yok. Eşime kalsa dokuzuncu ayda tekrar benimle gelmek istiyor ama olmuyor maalesef. Biliyorsunuz o zaman yedi sekiz aylık olacağım. yedi, altı buçuk yedi aylık herhalde. yedi. Evet. Dur anneciğim. Dur annem dur. Ah. Lina da, Lina da ağladığı için ama iyileşti çok şükür. Şu an, şu an masaya oturtturdum. Annem bak bak bak. Kahvaltımızı yaptık. Bitirdik ama yine de keyif, keyif yerine oturuyoruz burada. Neyse. Bugün son gün, eşim çok resim çekilmek istiyor. Bakalım ne kadar takadımız olacak. Çekebileceğiz falan. İnşallah. Burada şarkılar çıkıyor. Benim damarımı dokunuyor desem yalan olmaz. Çok üzülüyorum ya. Buraya geldim. Abimin yanına, abimin yanına gidemem. Üzüyor beni. İzmir buradan altı buçuk saat uzak. Yani gidebilirsin diye hep duyuyor gibiyim. Evet gidebilirim. Ama çok zor oluyor ya. Bir de burada direkt otobüs yok oraya. Bilmiyorum.
Bir daha gelişte annemlerle gideceğim ama. Allah nasip ederse inşallah. Evet arkadaşlar, beklediğiniz gün iple çekile çekile geldi. Sonunda eve gidiyoruz. Yani o kadar mutluyum ki, çünkü dediğim gibi tekrar anlatmama gerek yok. Ee, zaten bir de ağrım da var. Ee, kadın doktoruma gitmek istiyorum bir an önce. O yüzden de çok mutluyum. Gerçekten, çünkü bebişi merak ediyorum. Hani kızım gene gözümün önünde elimden geleni yapabiliyorum ama bebişim karnımda. Yani neden karın ağrısı çekiyorum? Neden sancılarım oluyor? Yani o normal sancıları biliyorum büyüyünce. Ya da kas sancıları falan yürü, yürüdüğümüzde falan. Onlar normal ama tanımadığım bir sancılar bunlar. O yüzden doktoruma hemen bir an önce gözükmek istiyorum. Ee, şu an otuzu. Bir dakika. Püsküt istiyor, onu vereceğim. Al anne. Ee, şu an ooo Lina. Nicht so viel annem. Hah. Ee, otuzu. Yani akşam otuzuna girdik. Saat şu an bir otuz buçuk, buçuk diyeyim. Ee, hazırlanıyoruz işte. Ben her şeyi um, bavula zaten altı saat önce koydum. Küçük kalan şeyleri de sonradan, hani daha devam kullandığım şeyleri de sonradan yaptım. Koydum yani bavula. Öyle. Şimdi hazırlanıyoruz. Eşim daha doğrusu hazırlanıyor. Çünkü ben bitmiş bulunuyorum. Hatta kızım bile bitti ve rahat rahat püsküt yiyor. Eşim o kadar diyorum yap yap yap. Hep son dakikaya bırakıyor. Neyse. Gidiyoruz. Üzün, hem biraz üzülüyorum. Biraz da seviniyorum. Sevindiğim şeyi söyledim zaten size. Doktora görünüp çocuğum bir şeyi var mı yok mu diye bakmak istiyorum. Yani bizi şu otobüs alacak saat ikide. Yani daha yarım saatimiz kaldı da otelden çıkışımızı yapacağız. O da iki üç dakika sürüyor dedi benimki, bakalım. Ondan sonra havalanına saat dört buçukta varacağız. Ondan sonracığıma yedi on beşte uçağa binmiş olacağız veya uçak kalkıyor olacak inşallah gecikmezse. Ve Almanya'da saat on on beşte olacağız. Tam üç saat sürdüğü için. Öyle bakacağız artık, göreceğiz. Sonra tekrardan açarım zaten.
Arkadaşlar şimdi lobide oturuyoruz ve otobüsün gelmesini bekliyoruz. Yemin ederim iple bugüne kadar çektim ama otobüsün gelmesini pek çekemiyor gibiyim. on dakika kaldı sadece. Yo, iki kırk beşte gelecek. Wir sind schon früher rausgegangen dann. Noch fünfundfünfzig Minuten.
Oui.
Du hast doch gesagt, fünfundvierzig kommt das. zwei Uhr fünfundvierzig.
fünfzehn Minuten vor, das heißt so circa vierzig Minuten.
Das heißt, fünf, ja. on beş dakika önceden burada olacağımızı söylemişler. Yani kırk beşten çıkarırsan otuz beş oluyor. Yok otuz beş olmuyor ya, otuz oluyor. Ondan sonra otuzun üstüne on koy, kırk dakika bekleyeceğiz. Neyse bekleyelim o zaman. Bu kadar da bekleriz herhalde Caniko. Ya ben hiç uyumadım biliyor musunuz? Oyunun yüzünden daha çok şey yapıyorum. Daha çok acele etmeye çalışıyorum ama aceleye şeytan karışır der annem. O yüzden bekleyelim. Lobiyi gösterdim mi size? Daha önce gö- herhalde bu videoda göstereceğim ama tekrardan göstereyim bavulumuz. Biz bir, bir şu kadar bavul, eşim, kızım, lobi. Ama bu arada çok bekleyenler de var. Yani sırf biz değiliz. Yalnız gidici değiliz yani. Hayırlısıyla sağ salim valla Almanya'ya varalım, içim rahatlayacak yemin ederim. Evimize böyle bir desturla girelim, oh rahatlayacağız. Ah, İnşallah. Arkadaşlar Almanya'da olduğumu size söylemedim. Bugün saat kaçta geldiğimi bilmiyorum inanın. Neyse. Gelir gelmez eşimi ay, evime bıraktım. <laughs> Evime bıraktım. Eve girdik.
Eşim evde kaldı de.
Eşim evde kaldı. Şimdi de <laughs> Türkçemi, annem yanında olduğumu Türkçemi düzelten annem oluyor yani. Neyse. Şimdi nereye geldik? Neresi burası? Medi... Ne bu anne ya?
Mediba.
Medi... Medinax. Aman Medimax mı neyse.
Na oraya yazıyor.
Medipax. Heh. Medipax'a geldik.
Bitte schön.
Hadi giriş yapalım. Ay. Anne. Deniz şeyiyle yapmışlar, dalgası gibi. Anne. Buna şeker koyalım götürelim. Ne olacak? <laughs> Şeker koyalım götürelim, biliyor musun?
Bak.
Çok beğendim. Deniz dalgası gibi.
Dinler misin beni? Bu ne? on üç dokuz. Yarısını veriyorsun gazete. Her şey yüz elli indirim.
Süper.
İçeride her şeyi beğendiğim için tabii yanıma hiçbir şey almadım. Neden almadım? Ya ben burayı sadece bakmaya geldim aslında. Annem babam anlattı. Çok güzel şeyler var diye övdüler. Ki öyle de zaten. Ondan sonra dedim bir bakılmaya gideyim. Ne yaptım? Yine bir şey alıp çıktım. Tabii daha önce burayı bilseydim ya da daha çok araştırmış olsaydım birçok eşyamı buradan alırdım. Koltuk mesela takımı çok hoşuma gitti. Yapacak bir şey yok. Şimdi annemlerle tam gidiyorken annem dedi yok dedi bir odayı daha düzelteceğiz ya dedi. E, laminat yapacağız yani yere, Türkçesi mi laminat acaba? Değilse ki şuraya yazacağım. E, yer, yerleri filan o bir odayı de- değiştireceğiz. Onu kardeşim bugün sökecek o eskileri. Ben de yenilerini takacağım. Bugün çok yorgunum. O yüzden bugün değil yarın yapabilirim. Ama belli olmaz bende ya. Sağ solum belli olmuyor. Belki de bugün de yapabilirim ama bilmiyorum. Gerçekten çok yorgunum. Oh, bir de uykum var. <laughs> Bir uçakta uyudum işte. Ya dün işte hiç uyumadım. Bir sabah uyudum, uyandıktan sonra saat sekizde kahvaltıya gitmiştik. Sonra da odaya gitmeden e, biraz daha tur attık. Resim çekindik falan. Ondan sonra da odaya gittik. Sonra tekrardan çıktık. Kuyumcu abiye gittim. Beni abiye. Arkadaşlar kapıyı kapatayım ben. Arkadaşlar benim gittiğim otelde e, kuyumcu abi var. Aslında e, Manavgat'ta onların gerçek yeri Hauptgeschäft deniliyor da Türkçesini bilmiyorum şimdi. Fakat e, altı böl- bölgede yanlış hatırlamıyorsam e, daha işletiyorlarmış. Başka dükkanları varmış. Orada kendime hemen yüzük aldırdım kocişime. Böyle nasıl göstereyim? Kız. Kız. Şey yapmıyor. Dur bakayım.
Ya niye çekmiyor bu ya? Engin sen bir bassana kameraya. Niye yapmıyor bu? Ha, böyle gösteriyor. Böyle bir yüzük aldım. Türkiye'de bu benim parmağıma inanın girmiyordu. Türkiye'de şiştiği için. Almanya'ya iner inmez tabii havalar soğuk burada. Ama soğuk güne denk gelmişiz. Daha önce de bayağı cayır cayır yanıyormuş buralarda. Biz yani yağmurla, yağmurun tozuyla geldik diyelim. Ondan sonra baktım tabii su toplamıyor. Parmağıma giriyor. Tabii baksanıza gene de nasıl gözüküyor. Bu da hamilelikten kilocuğuma teşekkür ediyorum. İşte orada bir Beni abi var. Türkçe adını da söylemişti de unuttum ben şimdi. Ee, bu kanal, bu videonun altına da yazarım. Hem adresini yazarım. Hem oteli kaydederim. Hem Beni abinin kuyumcusunu yaparım, kaydederim. Gerçekten oradan alışveriş yapın arkadaşlar. Çok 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 şahane şeyler var. İnanın elimde olsa dükkanı satın alırdım da olmuyor maalesef. Ay pırlantalar, altınlar, gümüşler deli etti beni.
Nein.
Ama yapacak bir şey yok. Her gidişte alacakmış kocişim bana.
Evde eve gitmeyeceğim mama.
Her izinde bana bir şeyler alacakmış. Ama bu sene zaten Sırbistan'a gideceğiz.
Mama.
Daha eşimin annesine, annesine gideceğiz.
Nein.
Öyle. Bu arada uçaktan in, indiğim gibi hala saçım da öyle. Kıyafetim de öyle. Bebişim böyle. Kocaman oldu kız bu. Şurada da öteki bebişim oturuyor.
Aha.
Burada da kardeşim. Hepsi indi arabadan. Bekliyoruz işte.
Ha.
Ama gerçekten tavsiye ediyorum oraya. O otele gitmeseniz bile otele girip giriş yapabiliyorsunuz sadece kuyumcu için. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşırı derece makyajlıyım. Bugün bir düğüne davetliyiz. Ee, zaten izine gitmeden önce söylemiştim. İki davetiye var. Ama birine gidemedik, Türkiye'ye gideceğiz diye. Bir ötekine de gidebiliyoruz. Yani daha iki gün önce geldik ve düğüne gidiyoruz. Aşırı derece görüyorsunuz süslendim. Ama bu makyajımı çok beğendim. Hatta em, TikTok'a bile yükleyeceğim nasıl süslendiğimi. Herkes gibi süslen, yani herkes gibi kullanmıyorum o şeyleri ama hani yapmaya çalışıyorum.
Şimdi düğüne gidiyoruz. Daha sekiz dakika kaldı. Bakalım. Damattan ve gelinden sonra geliyoruz bu arada. Bayağı bir geç kaldık. Kızım da üzerine yediklerini çıkardığı için onu bir temizledik, kuruladık, ütüledik. Anca, anca. Görüyorsunuz arkada uyuyor zaten. Neyse, biz düğüne gittikten sonra zaten eşim beni komple çeker. Birkaç keresinde paylaşırım videonun sonlarını. Öyle. Evet arkadaşlar, düğüne geldim. Fakat çok uzun çekemiyorum çünkü maalesef sadece iki nokta on altı dakikam kalmış. Telefonumda geçen videoları yüklemedim çünkü çok gıcık kaptım ya. O yüzden az çekim yapabileceğim. O size bir göstereyim hemen burayı. Bu kadar. Pastamızı yedik, şimdi de eve gidiyoruz. Bu arada dudak boyam çıkmış. Tazeleyeyim bari. Berivan. Sevdiğim kız arkadaşımın adı Berivan. Onu duyunca hemen açtım telefonu. Günaydınlar arkadaşlar. Bugün erken kalktım. Yani şu anki saat erken değil ama son, normalde erken kalktım. Şu an saat on üç müydü? on dört, on dört kırk. Ee, dün yarı bıraktığım işi bugün devam ediyorum. Daha önce dedim mi videoda bilmiyorum ama kardeşlerimle laminat yapıyorum. Hatta dün buraya kadar geldik. Bugün de burası açıktı. Şimdi kardeşim bunun boyuna göre kesiyor. Ondan sonra da devam çalışacağız. Ama çok güzel oldu bu arada. Değil mi Arda? <laughs> Size de zaten tek tek gösteririm.